Jill, Grace ve Janice bir yemek yarışmasına katılıyor. İlk görev nedir Tyler?
Merhaba. Başlamak için güzel bir pasta istiyorum.
Harika. Aha.
Ah, torunum, biz yaparız.
Hmm, ay şey, harika olacak ve nereden başlayacağımı biliyorum. Krem şantiyi alıp pastanın üzerine süreceğim. İşte böyle. Hmm, ne eklemeliyim? İşte bu. Skittles ekleyeceğim. Aynısını bir sonraki katmanla ve böyle devam edeceğim. Tek tek. Ve tekrar baştan. Peki kremayı biraz deneyelim. Çok lezzetli. Başka bir parça almalı mıyım? Hayır, alamam. Yi ya da almalı mıyım? Hmm, hayır. Oh tamam. Sadece bir ısırık alacağım. Hmm, biraz daha. Çok lezzetli. Hi, Snicker şekli kullanacağım ve keki bununla kesmem gerekecek. Tamam, şimdi şekli düzeltmek için üzerine biraz kar beyazı krema koyacağım. İşte böyle. Aa, ve spatula kullanarak mükemmel. Şu snicker'a bak. Neredeyse hazır. Şimdi sadece yenilebilir detaylar eklemem gerekiyor. Tam buraya süsle ve Tyler'ın mükemmel pastası hazır. Aynen öyle.
Bitti.
Hmm, çok güzel. Beni rahatsız etme.
Vay, çok önemli birisin ya da öyle bir şey. Şey, elma, ihtiyacım olan bu. Onu tam buraya koyayım. Başımda bir bere alalım ve ben gerçek bir sanatçıyım. Birkaç dakika ve keklerden bir elma şekli hazır. Harika. Çikolatayı alacağım ve bir pürmüzle donanacağım. Ah, tehlikeli bir şey ama çikolatayı eritirken çok güzel görünüyor. Bütün pastaya yayılıyor. Ah, ellerim krema içinde kaldı. Haha, hadi deneyelim. Çok lezzetli. Nasıl yani? Ne kadar lezzetli bir şey. Parmaklarımı yalayabilirim. Ne var? Büyükanne ve şef zaten hazır ve ben çok kek yedim. Bu olmayacak. Ah, hayır. Büyük Nutella kavanozum nerede? Bu Nutella ezmesini kalan kekin üzerine dökeyim. Harika olacak. Biraz daha ve daha fazla. Sanırım bu yeterli olacak.
Ah, ne komik gözler. Ve şimdi bir gülümseme ekleyeceğim. İşte bir emoji. Kaka emojisi. Haha, güzel görünüyor değil mi? Tyler, deneme zamanı. Afiyet olsun. Vay, Snickers şeklindeki pastayla başlayacağım. Ne kadar ilginç. Hmm, içinde ne var?
Vay renkli kulaklar, hadi deneyelim. Lezzetli, çok heyecanlandım.
Hmm, sırada ne var? Oh, sayma oyunu ve elmayı alacağım. Vay, bu da renkli. Dilimler çok iştah açıcı. Hmm, ve çok lezzetli. Ha, ne komik bir pasta şekli. Şuna bak, kaka emojisi. Oo, evet. Hmm, bu kek çok lezzetli. Oh, doydum. Ne seçmeliyim? Bilmiyorum ki. Hepsini beğendim. Hepiniz kazandınız. Oh, ne sevinç.
Yaşasın. Tyler ne bulmuş?
Bir saniye. Tamam, marshmallowlu kakao. Harika. Yani Nutella'yı alıyorum ve kaşık beni çağırıyor. Biraz alacağım. Mhm. Çok lezzetli ve çok tatlı. Hmm. Neden bunu yapıyor? Biraz kakao ve süt alacağım. Tencerede ısıtacağım ve topaklanmayı önlemek için kakaoyu bir elekten geçireceğim. Evet, tam olarak böyle. Kakao pişerken örgü örmeye başlayacağım. Burada harika bir şey yarattım. Kesinlikle muhteşem. Ah evet, şuna bak. Çok sevimli. Oo, kakao zaten kaynamış. Zamanında bitirebildiğim için çok mutluyum. Bir kupa alıp bu güzel eşyayı üzerine giydireceğim ve sapına bir ilmekle tutturacağım. Şimdi kakaoyu döküp tabii ki zencefilli kurabiyeler ekliyoruz. Üstüne marshmallowları eklemeyi unutmayacağım.
Çok klişe. Ben çikolata parçalarını alıp süte ekleyeceğim. Isınırken şurubu alıp bardakla süsleyeceğim. Ah, evet. Sunum da önemlidir. Şimdi süt mikserini alıyorum ve bu güzel şurubu karıştırıyorum. Böylece bardağın içinde bir desen oluşuyor. Çok güzel. Şimdi hazır kakaoyu ekleyelim.
Mükemmel. Ve şimdi şekerle süsleme zamanı. İşte böyle. Mükemmel ve çok lezzetli.
Oh, ne kadar lezzetli bir Nutella. Bu bitti mi? Ne yapmalıyım?
Pekala, sütü doğrudan çikolata kreması kavanozuna ekleyeceğim. Kalan kremayı sütle karıştırmak için iyice çalkalamam gerekiyor. İşte böyle. Oh, yaşasın. Ve şimdi açalım. Üstüne marshmallow ekleyeceğim. Ne kadar çok, o kadar iyi. Vay, harika. Ah, evet. Vay. Ve yanındaki pamuk şeker tamamlandı. Krem şantili kakao tatlıları. Evet, evet kızlar. Tyler, tatma zamanı.
Vay vay vay. Nereden başlasam? Şey, Nutella kavanozunda kakao ilginç görünüyor.
Ve tadı güzel. Hı hı. Lezzetli marshmallowlar. Sıradaki zencefilli kurabiyeler. Uh, onlar lezzetli. Hmm, ve kakao.
Oh evet. Büyük anne, bu çok güzel. Beğendim. Vay, çok iştah açıcı ve çok fazla var. Kakao inanılmaz. Ve şimdi bu şekerlere bak. Pamuk şeker de mi? Oy, evet, her şeyi deneyeceğim. Hmm, marshmallowlar, lollipoplar, şekerler. Kesinlikle bu içeceği seçiyorum.
Evet, şef, sen kazandın. Bundan hiç şüphem yoktu. Tiku. Kutuda ne var Verin?
Hayır, patates kızartması istiyorum.
Bu çocuk oyuncağı. Patatesleri atacağım. Ve katanayı hazırla. Patatesleri zihnimle dilimlere ayırıyorum. Mükemmel. Ve bir tane daha. Şimdi bir tencere alıyorum. Hmm. Ve ana malzemeyi suya atıyorum.
Pekala, neredeyse hazır. Ve kalan suyu blender'e döküyorum.
Şimdi gücü artır ve ardından un ekle. Aynen böyle. Çünkü patates hamuru yapıyoruz. Hepsini birlikte karıştıralım. Şimdi oklava kullanarak hamuru açmam gerekiyor. İşte böyle. Şimdi bu kalıpla daireler kesiyoruz ve onlara kaşıkla yüzler, bu tüple de gözler ekleyelim.
Mükemmel. Şimdi fazla hamuru çıkaralım.
Hmm, bu neydi?
Ah, özür dilerim. Büyük anne. Bunu bilerek yapmadım. Şimdi patates hamuru emojilerimi kızartıcıya atıyorum. Tam buraya yerleştiriyorum. Ve şimdi tabağa ketçap ekliyorum. Harika. Ah, bu ne? Yağ mı?
Aa, bu nasıl oldu? Bir sebze soyucu alıyorum ve bir aletin yardımıyla süreci hızlandırıyorum. Ah, çok hızlıydı. Şimdi patatesleri hızlıca şekillendirip tavaya koyuyorum. Aynen öyle. Mükemmel. Pişsinler, şimdi tabağa koy. Şimdi domates ketçabı ve birkaç başka sos daha ekleyeceğim. Aynen öyle. Şimdi biraz mayonez ve hardal ve bu patatesten eller yapacağım işte insan.
Hı? Herkes hazır. Neyle başlamalıyım? Yağ alacağım ve oh, bu çok fazla oldu. Burada gereksiz. Patatesleri ekleyeceğim ve ah, hayır. Saklan. Şimdi yanıyor. Ah, hayır. Buradan çık. Ah, ah, hayır.
Hı? Merak etme, torunum. Al. Biraz jelibon patates kızartması. Hmm, bir deneyeyim. Oh, bu çok lezzetli. Üzerine biraz karamel şurubu ekleyeceğim. İşte böyle. Oh, ne kadar güzel. Tyler, hepimiz seni bekliyoruz. Afiyet olsun. İşte buyur.
Ah, seçilecek çok şey var. Büyük annemin patateslerini deneyeceğim. Hı. Eh, ortalama. Garip.
Oo, ve şimdi emojiler. Evet, bu lezzetli. Bu ne? Oh, harika. Oh, uzuyor.
Ve çok lezzetli. İnanılmaz. Jill'in versiyonunu beğendim. Yaşasın, kazandım.
Merhaba herkese. Bu bir yemek pişirme meydan okuması. Bir pasta istiyorum.
Tabii ki. Hadi başlayalım. Bir kupa lazım. Hadi atalım. İyi çevir. Neden bu oluyor? Hala dönüyor mu? Harika. Pastayı al, ortasını kes ve çıkar. Pastayı birleştir.
Kupa düştü. Tüm pastayı saniyeler içinde bir araya getirdim. Tekrar at, kupa dönerken ve düşerken pastayı krema ile düzelteceğim. Yine yakaladım. Tekrar fırlatmama izin ver ve her şeyi dikkatlice bir pasta spatulası ile düzeltiyoruz. Şimdi mastik ile bir desen yapıyoruz ve buraya bir sap gelecek. Kupama benziyor mu? Şimdi Nutella'yı alacağız. Hmm, evet, bu çok lezzetli. İçine öylece döküyoruz ve krem şanti ile süslüyoruz. Hmm, bu gerçekten çok lezzetli olmalı. Şimdi biraz çilek ve bir pipet ekleyelim. Tıpkı kupama benziyor.
Bye.
Ah, bu harika görünüyor. Büyükanne, ne düşündün?
Pastanın tüm fazlalıklarını kesmem gerekiyor. Sonra kremayı alıp pastayı onunla düzelteceğiz. İhtiyacım olan şekli almalı. Harika. Şimdi küçük bir çatal alıp ortasına bir delik açıyoruz. Sonra elma reçelini alıyoruz. Onu kendim yaptım. Çok lezzetli. Ah, evet. Onu merkeze döküyoruz ve kapatıyoruz. Sonra elma şurubunu alalım. Onu pastamın her yerine dökmem gerekiyor.
Aa, pastamın gerçek bir elma gibi görünmesi içine lekeleri çizmem gerekiyor. Mükemmel. Son detayları ekleyelim ve işim bitti. Bu bir elma pastası. Vay büyükanne, bu mükemmel. Benim de bir fikrim var. Bir akvaryum pastası yapmak istiyorum. Deniz yosununu çizmek için yeşil krema kullanacağım. Vay. Hayır bekle, yapamıyorum. Bu berbat, büyükanne.
Sakin ol Tyler, sana yardım edeceğim. Bana kremayı ver. Aa, güzel deniz yosunları çizeceğim. Ay ve işte mercanlar. Aa, şuna bak. Tamam. Ve çok parlaklar. Aa, hazır.
Vay büyükanne, sen bir sihirbazsın. Ne kadar güzel. Geri kalanını halledebilirim. Lezzetli Hindistan cevizi jelim var. Onu pastanın içine dökeceğim ve çok lezzetli olacak.
Onu çıkarabilirim. Ve şimdi başka ne yapabilirim? Ah evet, bir fikrim var. Bir tekneye ihtiyacım var. Şimdi bir balığa ihtiyacımız var. Hmm, işte burada. Pastada bir Japon balığı kullanabilir miyim? Bekle Tyler. Hayır, gerek yok. Sana biraz jelibon balık vereceğim. Bu daha iyi. Tamam, hadi yapalım. Ah, çok güzeller. Pastayı onlarla süsleyeyim ve işim bitti.
Denesene Judy. Hazır mısınız? Evet. Ya sen şef?
Hazır doğdum. Afiyet olsun Judy.
Vay canına. Bunu gerçekten benim için mi yaptın? Nereden başlamalıyım? Kırmızı olanla başlayayım. Bir parça alalım. Oh, içinde çikolata var. Beğendim. Sırada ne var? Bu pasta bir akvaryuma benziyor. Vay şuna bak. İçinde suyu ve balığı andıran jöle bile var. Pastanın kendisini deneyeyim. Oo, evet. Hmm, çok lezzetli. Oh, bayıldım. Ve son pasta ne güzellik. Elma şeklinde ve içinde elma reçeli var. Harika. Vay, çok iyi. Kazananın büyükanne olduğuna karar verdim. Aa, bebeğim beni seçti. Teşekkür ederim canım. Siz de şanslı olacaksınız arkadaşlar.
Şimdi gökkuşağı şeklinde bir tabak istiyorum. Hadi başlayalım.
Harika. Ne yapacağımı biliyorum. Hamuru alıp bir merdane ile açıyoruz. Şimdi şeritler halinde kesin ve ardından renkli hamur şeritlerini üst üste diziyoruz. Sonra onları sarıyoruz ve bu şekilde sevimli bir donut olacak. Şimdi fırına koyuyoruz. Ve bitti. Harika görünüyor. Ama koku nereden geliyor? Ah, hayır.
Hamuru kızartmaya karar verdim ve bir şeyler ters gitti. Eyvah! Her şey yanıyor. Büyükanne, yardım et.
Bir yangın söndürücüm var. Sana yardım edeceğim tatlım. Söndürelim. Söndü. Ne yaptın Tyler?
Herhangi bir komedi şovundan daha iyisin. Tamam, bunu izle ve öğren. Kurabiyeleri Nutella ile boyuyorum. Şimdi kurabiyelerim gerçek bir gökkuşağına sahip.
Ne? Ben de neredeyse bitirdim. Tek yapmam gereken buraya krem şanti eklemek. Bulutlara benzemiyor mu? İşte şimdi bitirdim.
Ben de. Ama biraz yanmış. Bu korkunç. Tyler, endişelenme Judy. Daha iyi dene.
Tabii. Büyük anne, buna çok emek verdin. Aman bu yanmış bir yemek mi? Tyler, onu yemem. Kurabiyelerle başlayacağım. Hmm, çok güzeller ve gökkuşağı şeklindeler. Harika. Lezzetli tadı var. Ve bu nedir? Bir çöreğe benziyor. Hadi krem şantiyle deneyelim. Hmm, harika. Oh, lezzetli. Hmm, ama kim kazandı? Hmm, şef kazandı diye karar verdim.
Gidiyorum. Dur, bekle. Ne? Kazandım mı? Tamam, harika. Zafer benim. Çok mutluyum.
Şimdi bana biraz çikolata yap. Bekliyorum.
Popitleri seviyorum.
Tyler, Judy zaten çikolata istediğini söyledi. Ona ver. Neden ağlıyorsun? Yemek yapmaya başlama zamanı tatlım.
Ne? Gerçekten mi? Tamam, çikolata. Bu kolay.
Hatta popitime bile ihtiyacım var. O benim çikolata kalıbım olacak. İçine şeker koyacağız. İşte burada M and M'ler renklerine göre harika. Yani Nutella'yı alayım. Tam uyum sağlıyor. Hmm, çok lezzetli. Üzerine dökeyim. Sonra bir spatula ile donduracağız. Bu şekilde çok daha hızlı.
Harika. Kalıbı kalıptan çıkar. Bekle. Ne? Sıkışmış. Of. Hadi.
Oh, evet, başardım.
Çalıştı ve çok güzel.
Aferin canım. Ve şimdi ne bulduğuma bak. Mangoyu soy. Onu parçalara ayırdıktan sonra blenderda karıştırıyoruz. Hızlı ve etkili. Sonrasında çikolatayı kalıba dökün. Ardından portakallarla süsleyin ve dondurucu sprey sıkın. Vay, harika.
Büyükanne, bu harika. Peki, şef ne buldu? Daha iyi bir fikrim var. Portakal ile süsle. Bekle büyükanne, sen de mi aynısını yaptın? Hayır, uh, bunu yapmak istemiyorum. Yeni bir tarif bulacağım. Chupa Chups bavulumu alayım. Ah evet, açayım. Biraz sim lazım. Ah çok güzeller. Şef simi seviyor, ne komik. Neden olmasın? Tamam, simi çikolatanın içine dök. Gerçek bir prenses için güzel çikolata yapmak istiyorum.
Daha fazla farklı sim ekle, harika. Şimdi karıştır. Oh, ne kadar güzel parlıyor. Oh evet. Onu bir çikolata kalıbına dök. Ve sonra dondurucu sprey ile donduracağız. Tabii ki. Tabağa aktarın ve hazır. Çikolatayı yaptığımıza göre tadım zamanı. Judy, dene.
Afiyet olsun tatlım.
Vay, hepsini benim için mi yaptın? Teşekkür ederim. Hadi pembe çikolatayı deneyelim. Eğlenceli. Ve burada ne var? Çok basit görünüyor.
Tadı çok meyvemsi. Hmm, ama fazla meyvemsi. Peki, son çikolatayı deneyelim. Çok ilginç. Popits'e benziyor.
Bir deneyeyim. Hmm, hmm, çok lezzetli, bayıldım. Tyler'ın kazandığına karar verdim.
Yaşasın zafer benim. Buhu.